Pasaport ve kimlik okutmak işte bu kadar kolay. Databim sayesinde pasaport ve kimlik bilgilerini bir saniyede aktarabilirsiniz. Kullandığınız uygulama ne olursa olsun veri aktarımı saniyeler içinde yapılır. Üstelik yüzde yüz doğru ve tamamen hatasız bilgi akışı sağlanır. Sadece U S B kablosu ile bilgisayarınıza bağlanır. Kullandığınız uygulamalarla uyumlu çalışır. İster web uygulamasında, ister masaüstü uygulamasında rahatlıkla kullanın. İşletmenize ait kendi ürettiğiniz özel yazılımlarla dahi entegre edilebilir. Entegrasyon yazılımımız arka planda çalışır. Kullanım alışkanlıklarınız hiç değişmez. Tek yapmanız gereken aktarmak istediğiniz anda belgeyi sisteme okutmaktır. İşte bu kadar basit. Şimdi bizimle iletişime geçin.